İki sene Sabit abi, Sabit abi, Sabit abi. En son geldik. Stuttgart'tan geldik. Güzel abimiz için bakalım ne olacak.
Sizler çok güzelsiniz.
İki yıl önce bir videonuza rastladım. Orada beyazlarınızla barışın diyordunuz. Ben de çok yorulmuştum. Saçlarım çok çabuk uzuyor ve çok erken beyazladılar. O videoyu gördükten sonra gerçekten de sizi dinledim, ellemedim. İki yıldır saçımı ellemiyorum, sadece kesiyorum arada. Bu randevuyu bekledim açıkçası. Kendisine gideyim, ne önerecek. Siz ne diyorsanız. Kesim de olur. Eğer derseniz hiç ellemeyelim, çok güzel ellemeyin.
Bakın her tarafta beyaz yok. Şu gördüğünüz iki tane beyaz için, şu çerçeve için. Bunları kesip yok ederseniz bu o kadar güzel duracak ki yüzünüze yani o sertifayı alacak bir bir aydınlık verecek. Buradaki tek sıkıntı iki tane rengin oluşu. Ben derim ki şunu keselim, parmak kaldır.
İki renk. O çok istiyor.
Ben bir şey istiyorum.
Kısa istiyor.
Ben bu kadar böyle fit istiyorum. Eskiden öyleydi.
Güzel değil miydi?
Çok güzeldi bence.
Bakın şuradaki o güzel beyazlar da meydana çıkacak. Face light havasına gelmiş olacak. Trilyon da verseniz kime giderseniz gidin şu havayı yakalayamazsınız. Şu saçtaki şu natürelliği, şu kontrastı yakalayamazsınız. Bence hiç gerek yok. Hiç kimyasal bulaşmayın. Hazır buraya kadar getirmişken şunu da kesip atıp gidelim. Paranız da cebinize kalsın. Sağlık da cebinize kalsın.
Vallahi iki sene boşuna beklemedim. Siz ne diyorsanız.
Ben boyamayacağım.
Tamam.
Belki hayal kırıklığı olacaksınız.
E, yok hayır. O iki renk olarak hoşuma gitmiyor. Eski renkler gitsin istiyorum.
Şimdi tamamen yine gitmeyecek.
Tek renk.
Belki biraz kalacak. Çünkü o kadar çok da böyle buraya da getirmek istemiyorum.
Ne, ne kadar kesmek istiyorsunuz onu?
Ben şu, şu çene kemiğinizi tamamen kapatıp şöyle bence güzel bir kesim yapalım.
Tamam. Tamamdır.
Saçı dinlensin. Şimdi uygulama var mı sizde?
Yok. Burada yaşamadığımız için şey yapmadım belki.
Fark etmez ki yurt dışına kapalıydı, o da açıldı.
Nasıl?
Bakım istiyor musunuz?
Olur.
Ya bakım yapsınlar, bana kesim hazırlasın.
Tamamdır.
Biraz açıkçası ne kadar güzel duruyor. Bunlar da biraz daha uzayacak. Uzadıkça bu aşağı doğru indiği zaman çok şık duracak. Bir dahaki kesimde daha da güzel olacak. Almanya'dan bir daha bekleriz sizi.
Gelirim. İki yıl beklemişim. Bir daha hep gelirim.
Ne kadar güzel oldu gördün mü beyaz?
Çok, evet.
Hocam güzel oldu. Vallahi güzel.
Mutlu musun?
Tam ortaya çıkmış hocam.
Bak,
Ne güzel çıktı. Beyazlar ne güzel meydana çıktı.
Allah sırf sizin videolarınızı izleyerek barıştım onlarla. Çok mutluyum.
Her hafta gene bizim millette var. Vallahi.
Her tarafa tarayabilirsiniz.
Evet.
Bunlar uzayıp aşağı doğru gelirse daha iyi olacak.
Evet.
O zaman ne olacak? Bunlar böyle hepsi bir bütün olarak face light olarak geçecek.
Sanki özellikle yapılmış gibi durdu.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Güzel, sağ olun.
Gerçekten çok mutlu oldum. Çok çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Sayenizde ben de çok mutluyum, çok memnunum. Eşim de sayenizde çok mutlu.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Çok nazik, çok kibarsınız.
Biz teşekkür ederiz efendim.
O da yıllardır bugünü bekliyordu. Kısa kes kısa kes diyordu diyordu. Sonunda Sabit abi sayesinde kısacık oldu.
Kısa kestirdim.
Ve beyazlarımla da sayenizde barıştım. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.